Bir günahkârın cenazesi. Malik bin Dinar Hazretleri anlatıyor. Basra'da küçük bir grubun bir cenazeyi taşıdığını gördüm. Cenazeyi uğurlayan başka kimse de yoktu. Neden cenazeye katılım olmadığını sordum. Dediler ki, bu adam büyük günahkar, asi ve ömrünü boşa harcamış biriydi. Ben de cenazenin namazını kıldım ve kabrine indirdim. Sonra bir gölgeliğe çekildim. Uyuyakalmışım. Rüyamda iki meleğin gökten indiğini gördüm. Az önceki cenazenin kabrini açtılar. Biri onun yanına indi ve arkadaşına şöyle dedi: Onu cehennem halkından yaz. Bunda isyansız ve günahsız bir organ yok. Dışarıdaki arkadaşı ona dedi ki, Ey kardeşim, onun hakkında acele karar verme. Gözlerini bir yokla. Gözlerini yokladım, İki gözünü de haram bakışlarla dopdolu gördüm. Arkadaşı onun kulağını, dilini, ellerini ve ayaklarını yoklamasını söyledi. Şu cevabı aldı. Kulağını yokladım, kötü ve çirkin şeyleri dinlemesiyle dolu gördüm. Dilini yokladım, yasaklara dalması ve haramları dile getirmesiyle dopdolu olduğunu anladım. Ellerini kontrol ettim. İki elinin de haram olan lezzet ve nefsani isteklerle dolu olduğunu fark ettim. Ayaklarını da yokladım. Ayaklarını çirkinliklerde ve kötü işlerde yürümesiyle dopdolu buldum. Diğeri dedi ki, Ey kardeşim, sen yine de acele etme. Bir de ben onun yanına ineyim. İkinci melek cenazenin yanına indi. Biraz bekleyip arkadaşına dedi ki, Ey kardeşim, ben bunun kalbini yokladım ve imanla dopdolu olduğunu öğrendim. Onu rahmete kavuşmuş bahtiyar kimse olarak yaz. Artık Allah'ın lütfu onun günah ve hatalarını bütünüyle kuşatmaktadır. Yafi Hazretleri diyor ki, ancak bu saadet o kişi için Allah'ın yardımıyla hasıl olmuş demektir. Fakat bu saadet her günahkar için ortaya çıkmaz. Böylesine de güvenip aldanma. Bütün günahkarlar güçlerinin yettiği hususlarda tehlikeyle karşı karşıyadırlar. İtaatkar kullar da kendileri için nasıl bir sonuç olacağını bilemezler.
Yüce Allah'tan dünya ve ahirette güzel son ve bağışlanma, af ve afiyet dileriz.